Canınız pasta kek mi istedi? Hemen yapıyoruz. Şimdi protein kek. Protein tozu kullanacağım. Gainer kullanacağım. Mass Gainer'la bir kek yapacağım. Yulaf kepeği kullanıyorum bunun için bir miktar. Yulaf kepeği ne yapacak? Bu kekin kofluğunu sağlayacak. Yumuşak. Evet, bir miktar yulaf kepeği. Biraz da yulaf. Yulaf ince öğütülmüş. Eti lifalif.
Başka yulaf yok zaten Türkiye'de.
Başka da yok, var mı? Ya <laughs> Allah razı olsun eti. Allah razı olsun.
Göz kararı mı hocam?
Göz kararı ya. Göz kararı. Burada her şey göz kararı. Böyle ufak ufak. Bu mutfak işi el melikesi gerektirir. Bir de göz melikesi. İki melikeyi birbirine buluşturursak ne oluyor? Ortaya çok güzel bir damak tadı çıkıyor.
Evet, kaç scoop hocam?
Bu el melikesi. Bakıyorum. Gözle birleştiriyorum. Bunu da işte tat verecek kadar
4 scoop.
4 scoop, 5 scoop. Bu kadar. Yeter. Bunun içine biraz süt.
Ona süt koyarsan kek şey kremasını neyle yapacaksın? Süt o kadar az var. Üstüne krema yapacak mısın?
Krema yapmayacağım ki üstüne. Sen nereden çıkardın krema yapacağımı?
Neden? Puding vardı şekersiz puding yapmıyor musun?
Yo, nereden çıkardın? O eskidendi. Şimdi <laughs> yeni. Bütün yumurta 2 tane. 2 tane bütün. Kıvam versin maksat. Proteini biraz değeri artsın. Ne yapıyoruz? Biraz sütü fazla kaçtı. Mesela gene göz kararı. Ne yapıyor? Yulaf ekliyoruz. Biraz daha yulaf ister. Bunu böyle şey kıvamında olacak bu. Ne derler?
Kulak memesi.
Kulak memesi kıvamına getireceğiz bunu. Pizza hamuru. Pizza hamuru kulak memesi kıvamı. Pek yok. Ne koyacağız biliyor musun? Bir miktar pekmez koyacağız bunun içine.
O kadar.
Tatlandırmak için. Biraz daha kalorisini yükseltelim. Daha enerji verici bir şey olsun. İncir pekmezi.
Bakalım buna da göz kararı. Bu saf köyde yapmışlar bunu. Organikmiş.
Neneler ayaklarıyla çiğnemiş incirleri.
Neneler evet cizlavitle çiğnemiş bunu. Ayağında lastik ayakkabı bilir misin sen cizlavit?
Hiç duymadım hocam. Nedir?
İncir pekmezi yemedim, ne yalan söyleyeyim. Sen yedin mi?
Hayır hocam, ben de yemedim.
Ben yemedim. 80 derecede pişer. Kek 180 derecede pişer.
Kaç dakika?
Kaç dakika?
Kaç dakika?
30 dakika bence yeterli. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına. Bunun hiçbir gramajı yok, bir şey yok. Özel yapım. Kişi özel.
Göz kararı.
Alamazsın. Parayla alamazsın. Evet.
Karantina günleri.
Evet, karantina gününde şimdi eve tıktılar. Millet dediler ki evde otursun. Evde oturunca da böyle şeyler yapıyor insanlar.
Protein hocam.
Pirincin üstüne Gainer. Cookies and Creams Gainer. <laughs> BSN Cookies and Creams.
Favori o mu hocam?
Favori, favori Gainer.
Oturduk keki bekliyoruz.
Kek. 40 dakika oldu.
Tamamdır.
10 dakika önceden ısıtılmış fırının içinde, tamam mı? 40 dakika hiç ağzını açmadan beklersen abi <coughs> bu tam kıvamında oluyor. Oldu. Bence görüntü güzel. Görüntü güzelse yenir ya.